Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün siz izleyicilerin paketlerini açacağız. Çünkü ben bu hafta devam etmedim. 19 galibiyette bıraktım ve gerçekten oynamak istemiyordum. O yüzden bu hafta dedim ki siz izleyicilerin paketlerini açalım. Öncelikle kanala yeniyseniz abone olmayı ve videoları beğeniyorsanız kesinlikle beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Dün abone maçları yaptık Twitch'te. Katılmak istiyorsanız Twitch'ten abone olmanız ya da YouTube katıl kısmından kademe 2 abone olmanız yeterli. Çekiliş yaparak rastgele kim gelirse onlarla maç yapıyoruz. Aklınızda bulunsun. Bu şekilde hani benle maç yapmak isteyen arkadaşlar varsa böyle katılabilirsiniz diyorum. Bugün ilk olarak kimin Yiğit'in paketlerini açacağız. Elite 2 bitirmiş Yiğit. Hemen onun paketlerini açalım. Satılabilir mi satılamaz mı demiş. Hemen sor, bakayım bir daha. Rival satılamaz. Valla herkes satılamaz istiyor. Demek ki artık satılabilir. Kimsenin ilgisini çekmiyor. Satılamazı alalım. Çok paketimiz olmayacak ama elit paketimiz var. Bakalım neler çekeceğiz. Evet, ilk kırmızımızı açıyorum. Hadi bakalım. 94 Marquinhos geldi. Fena değil. Herhalde Marquinhos'u alacaktır. Pepe. Marquinhos'u ben direkt alıyorum sormadan ona. İkinci kırmızımıza geçiyorum. Bastım. Güzel bir şey çekelim ya kırmızılardan. Hadi bakalım. Aa, Renan Lodi. Bu kim ya? Ben bu adamı tanımıyorum. Bu Rangel. Santrafor ama kötüdür herhalde. Kötü. Kimi alalım? Soracağım hemen. Rangel'i al geç. Rangel dedi. Tamam. Herhalde hiçbiri oynamayacak. Son oyuncumuza da basıyorum. Bastım. Hadi. Hadi güzel bir şey gelsin. Robertson. En iyisi Robertson geldi. Bernard, Romagnoli. Scream kartı yetersiz artık. Robertson 94 ratingti. İyi geldi bence. Bence iyi geldi. Evet, kırmızılar fena değildi ama yine böyle atak oyuncusu çıkaramadık. Orta şey oyuncular çıkardık. Kadrosuna bakalım. Kadrosu güzel. Bence gayet iyi bir kadrosu var. Sanki Di Maria'yı değiştiremez ama güzel güzel. Kadrosu gayet iyi. Bence kadrosu gayet güzel. Zaten elite 2 yaptığına göre ne yaptığını biliyor. Çok diyecek bir şey yok zaten. Benim söyleyebileceğim. İlk olarak nadir oyuncu, Jumbo nadir oyuncu paketimizi açalım. 100K'lık. Ondan sonra iki tane Ultimate ve ondan sonra da Elite paketimiz var. İlk paketimiz Walkout. Hadi Stoper. Ve bu kim? Osio. Kötü. Yine board gelsin artık. İyi bir şey gelsin bu sefer. Walkout yine. Bu kim bu seferki? Bu şeyin ismi neydi Okan ya? Bu Tevez'in olduğu kahverengi kartların.
Libertadores.
Libertadores. O kadar çok Libertadores kartı geldi ki şu ana kadar gelen en iyisi buydu.
Libertadores.
Yani Rojas. Bakalım her şey çıkabilir. Kadrosu iyi. Elite 2 yapmış zaten. Ne yaptığını biliyor. İyi oyuncu. Ve burnumuzla açıyoruz. En son ben burnumla açtığım zaman Team of the Year Mbappe çıkarmıştım. Ama bayağı oldu. Bayağı.
Yeah.
<laughs> Yok hayır, bu bug'lı geliyor.
Bu ne? Future Star mı? Ne lan bu?
Portekiz. Abi kim? O.
Joao Moutinho.
Oo.
Oo, Renato uymuyor mu?
Ama Ronaldo.
Uymuyor mu?
Uyumuyor da satılabilir abi.
Kardeşim daha ne çekelim sana?
<laughs> İyi çektik. Dur, arkada bir şey olabilir hala.
Renato çektik ya.
Bas. Bir daha bas. Hadi bakalım. Ne olur iyi bir şey gelsin ya.
Osimhen'in fiyatına bakmak lazım. Renato Sanchez para ediyordur. Renato para...
Ya Dani Parejo geldi ya. Olacak iş değil ya.
Aa, para yok. Parejo'nun pace'i yani 30'lardan 70'lere çıkmış. Bu başarı öyküsü yani bu FIFA için.
Hakikaten ya.
30 40 falan da.
Aa.
Oynam.
90 hızlanma. Çok iyi kart.
<laughs> Yok, sağ içinde, sağ için.
Evet beyler, cacık.
Üçgene bas bakayım Osimhen'de. Ediyor mu? Yok abi, yok ya. Demek ki çok kötü bu kart ya.
95.
Çok kötü bence.
95.
Baksana para etmiyor. Ya ben olsam
Peki her şey gelebilir değil mi? İlla Tots gelmiyor üçlü.
hayır canım, hepsi gelebilir. Ama mesela Saint Maximin gelemiyormuş. Ben Saint Maximin falan dedim.
Ha.
90 ve üzeri gelmek zorunda. Bir de Renato'nun fiyatına bak.
Aa. Renato. Buna bak.
Ben 400K ediyordur.
300'ü var bence, evet.
300, ben 400 diyorum. İyi bir kart. İyi. Güzel. Okan açtı.
Senin içinde.
Okan açtı. 500K.
Oğlum daha ne?
Paraya da bakacağım ben. Paraya da bakalım.
Daha ne ya? Paraya da 10 lira.
<laughs> 10K. Yok ama ratingden dolayı yine 70K ediyor.
Evet, reytingi var. Doğru doğru.
Evet. Kimin paketlerini? Yiğit'in paketlerini açtık. Bence fena değildi. Bir sonraki hesaba geçiyoruz. Hemen geliyorum. Evet, şimdi Salih'in hesabındayız. Gold ne bitirmiş? Gold 1 bitirmiş. Yalnız kadrosuna bakalım. Okan'ı açtıracağım paketleri. Böyle bir uğurlu geldi. Kim çıkarmış? Neydi? Renato Sanchez. Ha. Renato Sanchez çıkardık.
Renato Sanches.
Salih'in paketi kadrosu Mbappe 91. Bakar mısın, satılabilir mi satılamaz mı? Net satılamaz olması lazım. Yani bu satılamaz Mbappe ile, ya bu Mbappe ile oyunun şu aşamasında oynarsın ama satılabilir.
Oynası satılamaz.
Değişik. Oraya başka kimi koyabilirsin oraya? Fransız falan. Ya ben olsam oraya mesela Saint Maximin'i koyarım. Kimya alanıyor. Değil mi?
Direkt kimyalanıyor.
Direkt kimya alanıyor. Ama kadrosunu
Çok da fiyat farkı yok ama bu kart şu an bu kadar değildir.
bence bu kadardır. Bakalım mı? 765K pahalı hala pahalı.
Bayağı bayağı.
O kadar Mbappe o kadar düşmez. Tamam neyse, her neyse. Paketlere geçelim. Elite 3 yapsam bile hemen hemen.
Sırayla gidelim.
Aynen.
Şımarıklığına lüzum yok.
Bu şımarıklık değil, bu bir totemdir.
Öyle mi?
Ben hep öyle totem.
Pardon.
Ona şımarıklık, lütfen şımarıklık demeyelim ona. Bir de sen birazcık daha yüksek sesle konuş, senin sesin az geliyor.
Tamam.
Oo, oha yalnız.
Selamun aleyküm.
<laughs> Yalnız var ya, oyundaki hakikaten bütün bekleri çıkardık hani siz şey yapmamız.
Evet. Tamam.
Davis al abi dedi.
Davis mantıklı duran hareketti zaten.
Davis alalım. Davis güzel. Davis'i ben çok az kullandım ya.
Davis'i aldık.
Böyle ilk çıktığı zaman kullanmıştım da çok iyi herhalde değil mi?
İyi.
En iyisi kim sol?
Bende de kırmızı var. İyi.
En iyi kullandığım bek kim bu sene?
Alexandro.
Alexander'ım, tamam. Pasları kötü ama Alexander'ın. Ben onu fark ettim. Böyle uzun pasları atamıyor.
Bunun pası
İkinci Upamecano.
kardeşim buradan da Upamecano kokuları buram buram.
Bakalım, soralım. Herhalde onu alacaktır da belli olmaz. Belki Gerard Moreno, yani ben çok değişik şey yapanlar gördüm. Pik alanlar gördüm. Upamecano al, tamam. Upamecano Mukiele'den daha iyi değil mi?
Upamecano Mukiele'den daha iyi.
Değil mi? Daha iyi.
Daha iyi.
Ama bu kartlar bence göründüğü kadar iyi statlarını yansıtmıyorlar değil mi? Öyle olsa zaten herkes o hyperlink'i kullanır.
Yok yok.
Çıktı bile oğlum, bak görmüyor musun? Net, net iyi bir şey çıktı, net.
Evet, walkout.
Walkout. Board geldi en azından. Walkout'tan emin değiliz ama walkout.
Evet. Mane.
Liberty daha iyi. <laughs> Liberty. Tevez. Meo.
Libertadores geldi. Şey bu. Yok.
Ben hiçbirini tanımıyorum.
Ama yüksek reytingde olan çocuk mu bu? Değil.
Değil değil.
O CM'di.
Hangisi o?
Bir herif var öyle. Serçe parmak.
Serçe parmak season. Evet, bu hesaptaki son paket. Ondan sonra Emirhan'ın paketlerini açacağız. O elit bitirmişti sanırım.
Ve ya Okan daha kötüsünü açamazdın. O yüzden sazı ben elime alayım. Çünkü böyle olacak gibi değil. Leno çıktı ama 84 olması lazım. 84.
O da sakat zaten. Abi olacak iş değil ya.
O da sakat. Kötü geldi. İki tane 84 geldi. Aspi geldi. Jorginho geldi. Evet, şimdi Emirhan'ın paketlerini açalım. Elit bitirmişti o. Hemen geliyorum. Evet, şimdi Emirhan'ın hesabındayız.
Ha.
Elit bitirmişti. Satılabilir mi satılamaz mı diye sordum. O da dedi ki önce elit kırmızıları açalım. Ona göre karar veririz dedi. O yüzden şey yapacağım. Al işte bak, benim sevdiğim tarzda bir kadro. Meta. Kullanmak istediğim bir kart da var orada. Sol kimdi şu? Marcelo. Birazcık düşük kimyalar da var ama. 1, 2, 3. 3 tane düşük kimya var ama çok sorun olacağını zannetmiyorum. İyi kadro bence. Evet, ilk önce kırmızılarımızı alalım. Kırmızılara göre paraya ihtiyaç olabilir dedi. Elite ne bitirmiş? Elite 3 bitirmiş. Elite 3 ile Elite 2 arasında gerçekten fark yok. Hala bilmeyenler varsa söyleyeyim. Sadece 30k coin farkı değil mi? 30k, 50k, 30k coin farkı var. Gerçekten o strese değmiyor oyunun şu aşamasında. Ama oyun başında %100 oynamak zorundasınız bence. Tagliafico.
Öyle kokuyor yani.
Haaland kaç ratingde başlamıştı seneye? 71 falan mı? 2 öyle bir şey değil mi? O da çok düşük başladı.
Silver'dı yani.
Tagliafico dedi.
Tagli.
Tagliafico'yu ben ilk başta beğenmemiştim. Neden beğenmemiştim? Çünkü bir pas attım sağ ayağımla. Top geri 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 dön. Hani arkan dönük atınca top geri geri geliyor ya sana doğru.
Evet.
Gitmiyor ileri. Ama ondan sonra diğer kartları kullanınca Tagliafico'nun ne kadar iyi olduğunu anladım. Theo Hernandez'den bence daha klas. Onu söyleyebilirim.
Oo güzel.
Oo!
Bayağı iyi. Bayağı iyi oldu.
Bayağı iyi oldu lan.
Artık oraya Messi'yi düşünürsün sen de.
Artık Messi.
Bir şeyler düşün.
Direkt Messi. Tebrik ederim. Çok iyi geldi. Çok iyi geldi. Ulan iyi geldi ha.
Onu alma falan.
Oyunda <laughs> en sevdiğim orta saha De Jong, Avar.
<laughs>
Bu ikisi yeterli zaten.
Tots'u geldi.
Tots geldi.
Tototi'ye gelemiyor herhalde.
Tots'la Team of the Year arasındaki fark, ben kullandım ikisini. Ana hesapta biri varken RTG'de de başkası var.
Anlaşılıyor mu?
Diğeri vardı, diğer versiyonu. Gerçekten hani çok bir fark yok. İkisi de çok iyi ama.
Tamam.
İkisi de inanılmaz iyi. Kimse hani şey yapmasın, hani bu mu şu mu diye. İkisi de olur. Ve
Sesin ya.
tamam, Sesinya'yı da aldık. Bence bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi. Şimdi bir dakika, satılabilir mi satılamaz mı onu sormam lazım. Duruma göre elit paketini açalım ona göre <laughs> diyor. Hala kararsız. Evet, ilk olarak 100K'lık paketi açalım. Maksimum, ha maksimum vardı.
Başla.
Bu arada görüntü kalitesi için kusura bakmayın, telefondan bağlanıyor Emirhan. Kaleci 80 kim?
Rufi'ye geldi 84.
Rufiye. Evet, elit paketi bu sefer ben açacağım burnumla. Okan paket nasıl açılır? Öğren abicim. İzleyin beyler.
Bende kim çıkmıştı?
İzleyin.
Renato. Göreceğiz şimdi.
Renato. Göreceğiz.
Görüntü kalitesi gidiyor. İngiliz Sancho.
İngiliz. İngiliz. Oo, <laughs> yo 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 yo.
Sancho. Ama şeyden daha ucuzdur.
Yani bilmiyorum en son çok
Ya bu kart ben çok iyi geldi. Onu söyleyebilirim. Bayağı iyi geldi. Daha kötüleri gelebilirdi.
96 bir de arkasında.
Arkada her şey olabilir.
İyi abi.
Aklıma şey geliyor ya. Krasi 94 Mbappe açıyor. Seviniyor. Sonra Weekend'a bakıyor, tamam mı? 5 görüyor. Video 2 dakika ileri soruyorum. Hala yes diye bağırıyor herif.
Diyorum da.
Hadi Okan izle ve gör. İzle ve gör Okan. İzle ve gör Okan. İzle ve gör. <laughs>
Kaç ya? Kaç, şuna baksana.
Has.
Yok 500.
Bu kadar var mı bu?
Var var. En son 600 falandı evet.
Gerçekten mi?
Bayağı kas. Ama hak etmiş çocuk elit yaparak.
Hak etmiş. 800K.
400'e yakın o da. 400'e yakın o da. Sanki değil mi? Bu abi.
4, 1 milyon kastık. 1 milyon kastık bence. Oyunun bu aşamasında 1 milyon kasmak gerçekten sihirli parmaklardan ibaret. Yani ha, burunla mı açtın?
Burun değil mi? Burunlar.
Ya bir kısmı burun, bir kısmı sihirli parmaklar beyler. Evet, satılamaz dedi artık. Yani bir zahmet abi satılamaz alalım. Daha fazla coin'e ihtiyacın olduğunu zannetmiyorum.
Evet.
Evet, bakıyoruz. Takılma season. Inform.
Inform.
Inform İsmail. Raul Albiol ya da sol bek. O kim ya?
Yeni Iago Aspas.
Iago Aspas. Iago Aspas'ın geçen sene TOTS kartı çıkmıştı. Ve çok yüksek ratingde. Böyle statları da iyiydi. Böyle bir ufak bir kusuru vardı ama kötüydü.
Bir şeyleri, birkaç kartı vardı bunun evet.
Kötüydü ama. Bir walkout daha. Arjantin.
Arjantin.
Ya kimse gelmez. Sol bek kim var?
Kim abi bu şey anladım.
Şey.
Anladım ama söyleyemem. Aklıma.
Acuna. Acuna'nın bu sene bir sürü kartı geldi ama hala 84 herif. Artmıyor. Şey kartları gelmiş ya. Shapeshifter geldi ve
Şey geldi. Mor kart. Lig kartı geldi.
Adama. Oo, 85'ler bayağı geldi.
Baya oynuyor bak.
He?
Baya oynuyor oyunu.
Oha! Oha! Kaç maç attın?
Evet.
Oha! Helal olsun. Saygı duydum. Vallahi helal olsun.
Emirhan kalkmamış yani.
Futbolu seviyor belli. Kalkmamış yok.
<laughs> Şeyin başından, koltuğun başından.
Kalkmamış gerçekten. Evet, izleyen herkese çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı ve videoları beğeniyorsanız kesinlikle beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.